Risk yönetimiyle karşınızdayız ve şimdi Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal bizimle beraber. Tolga Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Reyhan Hanım, iyi günler.
Evet, şimdi sizin bir araştırmanız var. Bunu konuşacağız. BİST-30 şirketlerine yönelik bir araştırma ve burada detaylar, önemli detaylar var. Hangi şirketler, yani kaç şirket burada türev araç kullanıyor, hangileri kullanmıyor, bu ne demek oluyor o şirketler için? Bunu sanıyorum ki siz daha önceki yıllar yapıyordunuz. Uzun bir süre ara verdikten sonra şimdi tekrar yapmaya başladınız. Nedir öncelikle bu araştırma? Onun bir detaylarıyla başlayalım dilerseniz.
Haklısınız. Yani Deriva olarak biz bu çalışmayı dönem dönem yapıyoruz. Birkaç senedir yapmamıştık, ara vermiştik. 2022 yılı sonu itibariyle tekrardan çalışmamızı revize ettik. Yani burada ODTÜ Finans ve Yatırım Topluluğu'nun da bize bir desteği oldu. Hemen onu da belirtmek istiyorum. Şimdi bu çalışma aslında bence önemli bir çalışma. Çünkü ben yıllardır hep şunu söylüyorum. Reel sektör şirketleri için hedging, risk yönetimi özellikle Türkiye'de olmazsa olmaz. Ve bu şirketlerimizin ben yıldan yıla 2005'te VOB'u kurduğumuz dönemden beri sürekli olarak risk yönetimi amaçlı bu türev araç kullanımını arttırdığını gözlemliyorum. Yani artık çünkü şirketlerimiz mali tablolarında zaten bunları belirtiyorlar. Yaptığımız çalışma 2022 yıl sonunu kapsıyor. BİST 30 şirketlerine baktık ve şöyle bir tablo çıktı ortaya. BİST 30 şirketlerinin Reyhan Hanım %73'ü, yani 26 şirket var bankaları çıkardığımızda, reel sektör şirketlerini kastediyorum. Bunların 19'unun türev araç kullandığını, 7'sinin kullanmadığını gördük. Şimdi burada aslında enteresan şöyle güzel bir durum var. Bu kullanmayan 7 şirketin tamamı neredeyse bir tanesi dışında yabancı para açık pozisyonu olmayan şirketler. Yani Aselsan, Astor, BİM, Emlak Konut gibi şirketler yabancı para açık pozisyonu yok. Bunlar kullanmayan şirketler. Bu Koza Altın ve Koza Maden bu da zaten geçmiş yıllarda pek kullanmıyorlardı. Çünkü onların da aslında açık pozisyonu olmasına rağmen çok düşük bir açık pozisyonu var. Bizim dikkatimizi çeken mesela gübre fabrikaları daha önceden türev araç kullanmıyordu ama kullanmaya başlamış. Bu önemli bir şey risk yönetimi anlamında. Bu 7 şirketten sadece Sasa Polyester. Ya bu dikkatimizi çekti. Açık pozisyonlu olmasına rağmen Sasa Polyester herhangi bir türev araç 2022 yılında kullanmamış.
Peki bunun sebebi ne olabilir?
Şimdi
Yani bu şirket için ne ifade ediyor acaba bunu kullanmıyor olmak?
Ya bence bunun açıklaması yok. Çünkü ben kambiyo zararına baktığımda Sasa Polyester'in geçen sene 3 milyar TL gibi bir kambiyo zararı olduğunu gördüm. Bu sene ki düşünün seçim atmosferine giriyoruz. Mayıs'ta seçim vardı ve kur 19'dan 26'ya fırladı, 27'ye fırladı. İlk 6 ayda yazdıkları kambiyo zararı 9 milyar, 10 milyar TL'ye yakın. Yani burada bence kullanmama riski gibi bir şey söz konusu değil. Ama bu bir istisna benim gördüğüm. Net yabancı para pozisyonunu inceledik Deriva olarak ikinci grafikte. Şöyle bir şeyle karşılaştık. Burada 16 şirketin negatif, yani net yabancı para da açığı olduğu gözüküyor. 10 şirketin ise pozitif oldu. Ama bu 16 şirketin iki tanesi Koza Altın, demin de söylediğim Koza Maden, aslında açık pozisyonu çok cüzi. Yani buradan şu çıkıyor, 14 tanesi var. 12 tanesinin artık kapatmış. Yani bizim şirketlerimiz açık pozisyonlarını kapatmaya çalışıyorlar. Ve burada gördüğümüz bir nokta, demin söylediğim gibi 16 şirketin Koza Altını da eklersek ve madeni de eklersek 15'i açık pozisyonu olan hepsi türev araç kullanıyor. Yani buradan şu çıkıyor. Gerçekten artık bizim şirketlerimiz türev araç kullanımında çok duyarlılar. Biz geçen yaptığımız çalışmalarda bunu BİST 100 şirketleri içinde ele almıştık. Oradaki oran biraz daha düşük çıkmıştı. Yani %60'lar civarındaydı. Şu anda geçen 2020 en sonunda yaptığımız bir çalışmaydı. Onunla karşılaştırdığımızda hemen hemen yakın bulgular bulduk. Net finansman giderine baktık bu çalışmada. Maalesef tabii şöyle bir gerçek var. Biraz evvelki röportajınızda da gördüm Adnan Bey'le konuşmanızda. Faiz oranları artmaya başladı. Ve 2022 yıl sonu itibariyle bu çalışma ve gördüğümüz net finansman giderlerinin yüksek olduğu, bunda kambiyo zararlarının, faiz zararlarının artı bir de türev araç. Bu üç şey bu finansman giderini etkiliyor. Buradaki şey maalesef hala yüksek finansman gideri. Bir de şunu inceledik. Yani gerçekten türev araçları mali tablolardan çıkarmak çok kolay değil. Bazı şirketler bunu çok düzgün bir şekilde listeliyorlar mali tablolarda. Bazıları hiç bahsetmiyor bile. Gördüğümüz şu, toplamda o 26 şirket içerisinde genelde aktif tarafta türev araçlar toplanmış durumda. Yani 341 milyar TL'lik bir aktif tarafta türev araç pozisyonu var. Pasifte de 234 milyar TL. Yani bu şu demek, bizim şirketlerimiz genelde özellikle döviz riski amaçlı veya faiz riski amaçlı risklerini hedge etmek amaçlı aktif tarafta pozisyonlara giriyorlar.
Burada isterseniz biraz da hangi enstrümanlar en çok kullanılıyor?
Evet.
Biraz
<clears throat> Yani hangi araç en çok hedge ediliyor acaba? Yani biraz önce siz döviz tarafından bahsettiniz ama onun dışında neler hedge ediliyor?
yani bir bilgi daha, bu toplam 341 milyar aktif taraftaki Aralık sonu itibariyle Reyhan Hanım 18.2 milyar dolara denk geliyor. Pasif tarafta 12.5 milyar dolara denk geliyor. Yani şimdi bizim reel sektör finans kesimi dışındaki şirketlerin toplam döviz açık pozisyon sayısı Merkez Bankası verilerine göre 81 milyar dolar oldu. Yani şimdi buradaki rakamları böyle vurduğunda ki sadece bu BİST-30 şirketleri aslında genelde hedge anlamında bir istek ve bu yabancı para pozisyonu kapatmakla alakalı bir çaba olduğu buradan çıkıyor. Hemen sizin sorunuza geleyim. Tabii haliyle döviz riski bizim şirketlerimizin en büyük risklerinden bir tanesi. Döviz forwardları %32 olarak kullanılmış. Faiz oranı swap %25, cross currency yani yine dövizle alakalı yapılan swaplar %22. Arkasından döviz opsiyonu geliyor. Bu enteresan. Döviz opsiyonlarının kullanımı %8. Yani biz opsiyonlardan çok bahsediyoruz ama yıllardır maalesef şirketler anlamında da son birkaç senedir özellikle ben görüyorum. Gerek volatilitenin çok yükselmesi fiyatları artırıyor, opsiyon maliyetini artırıyor. O yüzden şirketlerimiz bunu kullanmaktan imtina ediyor maliyet açısından. Emtia forward'ı %5, emtia swap'ı %5 ve emtia opsiyonu %3. Yani şimdi burada aslında neredeyse şirketlerimiz hemen hemen bütün enstrümanları kullandığını görüyoruz. Şöyle toparlarsam döviz riski %62 oranıyla hedge ediliyor. Yani en çok şirketlerimiz döviz riskini hedge etmiş 2022 yılında. Faiz %25, emtiada %13. Şimdi benim tahminim bu sene içerisinde faiz oranlarının bu artış eğilimiyle beraber faizle ilgili enstrümanlarda bir artış olacağı. Yani faiz swaplarını ben 2022 bu 6. ay içinde yapacağız biz bu çalışmayı. Daha yüksek olacağını göreceğiz. Çalışmanın ana hatları bunlar.
Evet, yani bunların hepsi tabii ki önemli. Bir taraftan hani emtia tarafında %5 olduğunu söylediniz. Döviz pozisyonlarının, döviz opsiyonlarının kullanımı %8 dediniz. Acaba hani mevcut piyasa koşulları hem küreselde örneğin işte emtia fiyatları olsun, içeride doların seyri olsun, yine küresel piyasalarda Fed'in ne yapacağıyla alakalı olarak dolar endeksindeki seyir, bunlar önümüzdeki dönemde nasıl etkileyebilir acaba şu anda sizin bu paylaşmış olduğunuz trendleri?
Şimdi şirketlerimiz bütün bu gelişmeleri çok yakından takip ediyor. Bu zaten aldıkları pozisyonlardan belli. Benim kendi görüşüm şu, Bu senenin sonunda baktığımızda büyük ihtimalle şimdi bir gerçek var. Artık ülkemizde de faizler artmaya başladı. %25'e gelen bir politika faizi var. Ki yurt dışında, yani bu şirketlerin çoğu yurt dışından değişken faizli kredi alıyorlar. Ve o tarafta da faizler arttı. Hem Amerika tarafında hem Avrupa tarafında. Ben önümüzdeki dönem burada yurt içindeki bu faiz artışlarının artışının devam edeceği kanaatindeyim. Haliyle bu yıl baktığımızda bu faize dayalı enstrümanların oranının artması bence çok sürpriz olmayacak. Döviz kuru açısından baktığımda zaten 19'dan 27'lere bir sıçrama yaşandı. Merkez Bankası'nın son birkaç aydır aldığı, attığı adımlar bence olumlu ve bu kısa vadede olmasa bile orta ve uzun vadede bence dövizin artışını frenleyebilecek bazı hareketler var. Ama hala büyük ihtimalle çünkü %60 o enflasyondan bahsediyoruz bu yıl sonunda. Bu enflasyonun geçirgenliği olacaktır döviz tarafına ve bu da dolar tarafında 28'lere doğru bir hareket olacaktır. Bu da tabii dövize dayalı enstrümanlara ilgiyi devam edeceği anlamını taşıyor. Bir de ben emtia tarafına değinmek istiyorum. Mesela şirket bazlı baktığımızda şirketler neler yapıyor? Mesela Türk Hava Yolları'nın akaryakıt swap ve opsiyonları yaptığını görüyorum ben. Keza Pegasus vadeli akaryakıt opsiyonu yapıyor. Ya bunlar gerçekten bence enteresan konular. Çünkü şirketlerimiz emtia tarafından hedge yapıyor. Mesela Ereğli demir cevheri swap'ı yapıyor. Şimdi emtiada şöyle bir şey var. Toplamı %15 geçen sene yıl sonu itibariyle. Fakat bunda biraz da sebep emtia fiyatları biliyorsunuz yılbaşından beri geriledi. Ve bence şirketler bunu bir alım fırsatı olarak da görebilirler. Yani bu dönemde. Ki FED 20 Eylül'de toplantı var. Kasım'da ikinci toplantı. Artık faiz ben yaklaştığımızı düşünüyorum. Bu da tabii emtia fiyatına bir destek verecektir. Yani petrol hep ben biliyorsunuz daha önceki programlarda da bir kenarda tutuyordum ki bugün geldiğimiz nokta beni doğruladı. Brent petrol 87 dolarlara geldik. Ki Türk Hava Yolları ve Pegasus'un yaptığı hedge'ler bununla alakalı, hep alım yönlü hedge'ler. Mesela Tüpraş, şunu gördük, bu crack spread'i dediğimiz son mamul ve ham petrol arasındaki fiyat farkı hedge'liyor. Petkim mesela, Petkim'e baktık. Genelde bu saydığım şirketlerin hepsinde döviz forward'ı yapılıyor. Ama mesela Petkim'de emtia ile alakalı herhangi bir şey olmaması bu da benim ilgimi çekti. Yani bu kadar petrol fiyatlarının arttığı bir ortamda emtia ile ilgili bir hedging yapılmaması Petkim'de bana değişik geldi.
Ama genel olarak şöyle toparlarsak önümüzdeki dönem ben son çeyrekle beraber özellikle baz metallerde bakır, çinko, alüminyum bir yukarı hareket olabileceği kanaatindeyim. Ki petrol hala kendini gücünü.
Peki bunu neye bağlı olarak yukarı yönlü bir hareket olabilir diyorsunuz? Yani endüstriyel metaller, emtia dediğimiz zaman hani gözlerimiz bir yandan Çin'de ve hani Çin'de bir toparlanma olma ihtimali bu gibi bahsetmiş olduğunuz ürünleri çok hızlı bir şekilde yukarıya taşıyabilir beklentisi paylaşılıyor ama acaba bununla mı alakalı yoksa farklı bir dinamik var mı takip ettiğiniz?
Ya burada Çin haklısınız, çok dominant faktör. Sabah kalktığımızda artık Çin'e bakıyoruz. Şangay borsası, Dalian borsası nasıl açtı demir cevheri diye. Çin'in büyümesi ben önümüzdeki özellikle son çeyrek yavaş yavaş iyiye gideceği kanaatindeyim. Çünkü sonuçta inşaat sektöründe bayağı darbe aldılar. Özellikle mesela çelik sektörü hala bazı fabrikaları kapatmadılar. Çalışmalarına izin veriyorlar. Fakat bunun yanında sadece Çin değil, bu Fed'in faiz artışlarında artık sona gelmesi. Ben bir faiz artışı daha olacağı kanaatinde değilim. 5.25, 5.50 artık bence son durak olacak. Bu da yavaş yavaş 20 Eylül'den sonra çıkacak. Mesela bugün açıklanacak tarım dışı istihdam verisi. Yani biliyorsunuz hafta başında bu yeni iş ilanları ile ilgili bir veri geldi ve çok düşük geldiği gözlemlendi. Artık eğer bugün de tarım dışı istihdam verisi zayıf bir veri gelirse Fed ekonomiyi soğutmakta artık başarılı olduğu kanaatini getirebilir. Bu da bence artık bir faiz artışı olma olasılığı bence düşürür. Her ne kadar Kasım ayında biraz evvel siz de belirttiniz, bir faiz artışı olasılığı hala gözüküyor. Ama ben olmayacağı kanaatindeyim. Bu iki şeyi aslında iki taraftan etkisi var. Birisi Euro dolar paritesinde paritenin Euro lehine işlemesi yıl sonuna doğru ve diğer taraftan da tabii zayıflayan dolar aynı zamanda emtia tarafında emtia fiyatlarının yukarı gitmesi demek.
Peki Euro dolar demişken hani sonuçta bizim ihracatçımız da çok yakından takip ediyor pariteyi. Ne dersiniz? Hani orada biraz daha Euro lehine bir tablo oluşabilir yıl sonuna kadar dediniz. Biraz daha birkaç ay önce hızlı bir şekilde 1.10'lar geçilmişti ama orada kalıcılık olmadı. Şu anda 1.08'lerde seyrediyor. Sizin yıl sonu için parite tahmininiz nedir? Hangi seviyelerde?
Şimdi biraz evvel saydığım şirketler Türk Hava Yolları, Pegasus veya diğerleri, yani çalışmalı olan Tüpraş, Arçelik, Turkcell, Şişecam, Petkim, Enka, yani bütün bu şirketler türev araç kullanıyor ve sizin söylediğiniz bu euro dolar gerçekten önemli. Çünkü genelde biz nette ithalat yani dolarla ham madde alıyoruz ve euro satıyoruz. Geçen sene bizim şirketlerimiz için bu çok negatif bir etkisi vardı. Ama ben bu sene böyle olmayacak kanaatindeyim ki zaten şu noktaya kadar bir bant içerisinde gittik. 1.06 1.11 arasında ki birkaç hafta önce 1.12'leri gördük paritede. Tutunamadı, geri geldi.
Fed'in faiz artışlarının sonlanmasıyla beraber ki yıl sonuna doğru olacak, son çeyrekte olacak kanaatindeyim. Benim beklentim paritede o bir ay evvel denediğimiz 1.12'nin tekrar yukarı doğru denenebileceği kanaatindeyim. Bir de bu tabii bizim şirketlerimiz açısından pozitif, geneli için pozitif. Artı bizim çalışmamızda da biz şunu gördük. Size saydığım şirketlerin hemen hemen hepsi Euro dolar forward'ı yapıyor veya Euro dolarla ilgili swap anlaşmaları yapıyorlar. Yani bence bu da çok pozitif bir durum.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal bizimle beraber risk yönetiminde programımızı noktalıyoruz.